Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da Tekvir Suresi. Tekvir Suresini incelediğimizde Rabbimizin lütfu ihsanıyla bunu baştan belirteyim. Şöyle yaklaşık 10-15 tane meale baktım. Hemen hemen %98'i aynı kafayla yazılmış. Yani hepsini ahiretle ilgili olduğuna dair meallere çevirmişler. Arapça zengin dil olduğu için örneğin bir kelimenin 4-5 tane anlamı var. Oradaki anlamlara göre alıp metni oluşturuyorlar. Bir de ayetlerin gidişatına göre tabiri caizse şekillendiriyorlar. Oysa ki öyle değil. İnşallah Rabbimizin lütfu ihsanıyla bu kardeşiniz özellikle yaklaşık ilk 10 ayet falana kadar ben Rabbimin lütfu ihsanıyla gerçek tevilini yapacağım biiznillah. Başlayalım inşallah. Birinci ayetin mealinde o güneş dürüldüğü zaman diyorlar. Bunu biliyoruz. Güneş dürülmeyecek. Kıyametin nasıl olacağı Kur'an-ı Kerim'de belirtiliyor. Gök kubbe yarılacak. Gök kubbe zaten dünyamız göz şeklinde. Kıyamet suresi 7. ayet bunu net söylüyor. Göze şimşek çarptığında diyor zaten dünyaya yarılacak. Yarıldığında da ayla güneş dünyanın üzerinde olduğu için ay tutulacak diyor. Peşine güneşle birleşecek. Yani birleşme var. O çarpmayla kıyamet kopacak. Yani güneşin dürülme olayı yok. Burada bunu mesela güneşi dürülme diye anlatıyorlar. Oysa ki güneş değil burada. Bir kişi. Nasıl? Alim bir kişi. Yani bir de zamanda işte hep Mehdi'ye bağlama konusu değil bu konu. Zamanın karanlıklarını aydınlatan bir Tarık Yıldızı var. İki, güneş, şems var. Şimdi buradan böyle baktığımızda güneşin alim bir kişi olduğunu, ilmiyle insanları aydınlattığını. Burada birinci ayetin meali olarak arkadaşlar görsellerde de özellikle diğer ayetlerde görselleri de koyacağım. Göreceksiniz, daha net anlayacaksınız. Burada benim bir önceki videomu izleyenler oradan görecek. Rum suresi ve Nas suresinde Mehdi Aleyhisselam işledik. O konunun devamı bu. Şimdi orada Rusya'nın işgalinden sonra Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Çıktığında Rusya'yı özellikle İstanbul'un fethi falandan sonra olacak olaylar Tekvir suresinde anlatılıyor. Ne anlatıyor? Örneğin diyor ki güneş sarıldığı zaman, yani kıskaca alındığı zaman, yani Mehdi'nin etrafını kuşatacaklar burada.
Yani burada güneşin etrafı sarılıyor. Bildiğiniz güneşin etrafı sarılma değil, insanları aydınlatan, yol gösteren, müminleri Rusya'nın işgalinden kurtaran Mehdi'nin etrafını saracak. Kimler saracak? Sorusunu buraya koyalım. Devam edelim. Yıldızlar döküldüğü zaman, buradaki yıldızlar da gökteki yıldızlar değil. Benim ashabım yıldızlar gibidir dendiği Allah Resulü'nün buradaki Mehdi'ye inanan ve onun askerleri olarak anlayın bunu, böyle anlayalım İnşallah. Burada da dökülme, yani dökülmeden ziyade hani solmak, yok olmak anlamında, yani şehit olma, yaşta kaybolma, korkudan saklanma anlamlarına geliyor. Peşine dağların yürütüldüğü zaman deniyor. Burada da yürütüldüğü zamanı kullanmışlar. Aslında bunu böyle de anlayabiliriz. Başka beş anlamdan başka bir şeyde kaybolma anlamında. Dağların kaybolmasını bunlar şimdi akledemediği için mesela onu dağların yürütüldüğü zaman diye anlatıyorlar. Burada dağlar kaybolacak. Ne demek dağlar? Dağlar bildiğimiz dağlar değil. Daha önceki videolarımızı takip edenler bilir. Devleti Kur'an-ı Kerim, hadis tabiri, rüya tabiri olarak üç şey temsil eder. Dağ devleti anlatır, gemi devleti anlatır, bir de deniz devleti anlatır. Şimdi bunun üçünden dolayı baktığımızda devletlerin yok olacağını anlıyoruz. Şu an günümüz mevcut olaylara baktığımızda devletlerin yok olacağını anlatıyor burada ayet. Sonra ne diyor? Kıyılmaz mallar bırakıldığı zaman çoğu tefsirci de ne diyor? İşte develer, gebe develer salı verildiği zaman. Şimdi burada kıyılmaz mallar olarak işleyebiliriz. Hayır, burada gebe develer anlatılıyor. Neden? Çünkü İslam doğuşu yer Arabistan, Kabe, Mekke. Arabistan'ın resmini de koyacağım, göreceksiniz. Arabistan haritası devedir arkadaşlar. Hani o deve iğne deliğini geçince videomuz da var. Oradan da bakabilirsiniz. Buradaki deve, gebe deve ne demek? Develer ya da demek. İslam, Müslümanım diyen devletlerin yeni bir şeye doğması, yani gebe kalması. Neye gebe kalması? Mevcut konumlarını yıkılacak. Yani Sufyanilikle yönetilen İslam devletleri yeni bir şeye gebe. Bu gebelik ne gebesi örneğin? Şimdi bir önceki ayete geliyoruz tekrar. Dağların yok olması. Devletlerin yok olduğu bir dönemde İslam devletlerinin de bir şeylere gebe kaldığını, içlerinden yeni devletler çıkaracağını bildiriyor. Ben onun deve doğum yapan bir videom var mesela. Onu da bu ekrana koyacağım. Ekranda net göreceksiniz ne demek istediğimi. Yani devletlerin Mehdi Aleyhisselam etrafı sarıldığında bu pandemi vesaire gibi deccaliyetin Oyunları, planlarının olduğu bir dönemi anlatıyor birebir. Şimdi burada mesela diyor, devletler yok olduğu zaman işte develer, dişi develer salıverildiği zaman nasıl salıverilecek işte? İşte bunlar içeride, hatta denizler ateşlendiği zaman diyor ya, yine orada devletlerin içinin kaynatılması, hareketlendirilmesi, olayların çıkması, ondan sonra işte serbest bırakılacak. Niye? İçeriden yıkılsın diye. Çünkü niye? Ekonomik olarak evlere kapatılan, yıkılan bu tarz olayların olduğu bir dönemde devletler artık yeni şeylere gebeler. Yeni devletlere evrilme, çevrilme dönemdedir. Ama bu özellikle develerin, gebe develerin serbest bırakılması yeni devletlerin, İslam devletlerinin, Müslüman olarak diyelim, İslam demeyelim de Müslüman devletlerin bu Sufyanizm, işte batıya yönelmeleri, itaat etmelerinden dolayı İslam'la alakaları yok yaklaşık 100 yıldır. Bu nedenle yeni bir sisteme geçileceği için gebeler, yani bütün dünyadaki devletler ya yok olacak ya içlerinden yeni devletler çıkaracağını anlatıyor. Öyle anlayalım inşallah. Peşinden diyor vahşi hayvanlar toplatıldığı zaman. Evet arkadaşlar, ayet burada net, bu nettir. Vahşi hayvanlar toplatıldığı zaman. Ama bu mahşerdeki vahşi hayvanlar değil. Bir hadis-i şerifi size izah edeyim. Onunla ilgili videom var, bakabilirsiniz. Resulullah Efendimiz ne diyor? Yecüc Mecüc'e destek verenleri sayıyor. Onun içinde vahşi hayvan var hadiste. Fil var. Domuz var. Bir de bir şey daha vardı. Deve vardı. Deve bak. Arabistan. Yani Amerika, Avrupa, ben onların haritalarını da görsellerini de koyacağım. Burada vahşi hayvanlar toplandığı zamandan ziyade bir araya geldiğinde, niçin? İşte bunlar güneşin etrafını saracaklar. Çünkü bunlar bir düzen kurmuşlar. Bu düzeni dünyaya dayatıyorlar. Bunların planı böyle. Allah'ın planı da işte buradan devreye giriyor işte. Bunlar kulunun etrafını sardığında, onu yok etmeye çalıştığında kimlerin yok edeceğini vahşi hayvanlar bir araya gelecek. Buradaki kasıt da Kur'an tabiri, hadis tabiri, rüya tabiri olarak Allah-u Teala'nın bildirdiği Amerika'nın, Avrupa'nın, Kanada ile birlikte Amerikan kaplana benziyor. Amerikan zaten fil, Avrupa Birliği domuz, Birleşik Arap Emirlikleri de var bu işin içinde mesela. Bu tarz bu devletler vahşi hayvanlar oluyor. Ayet tabiriyle bir araya gelecekler. Yani müttefiklik yapacaklar. Kime karşı? Mehdi'ye karşı. Ne zaman yapacaklar? Rusya'nın işgalinden sonra, Rusya'yı topraklardan sildikten sonra, Türkiye Cumhuriyeti'nden Çıktıktan sonra İstanbul'un fethiyle birlikte Kudüs'te, özellikle İsrail'de bunlarla beraber İsrail'de vahşi kedi ve bir de destek aldığında da aslana dönebilen bir yapısı var İsrail'in. İki çift hayvanı temsil ediyor. Bunların bir araya geldiğinde diyor. Devamında ne diyor? Nefisler çiftleştiği zaman. Buradaki nefislere de işte çoğu tefsirci %99.9'u işte bedenlerin ahirette ruhlarla birleşme. Öyle değil arkadaşlar. Nefisler kadın erkek, dünya nüfusuyla alakalı. Şimdi bu savaş sonucunda şu an dünyada erkek nüfusu kadınlara göre 1,5-2 puan fazla. Bu savaştan sonra ve olaylardan sonra erkek nüfusuyla kadınlar, nefisler yani dişi erkek eşitlenecek diyor. Çiftlendiği yani dengelendiği zamana denk geliyor. Tamam mı? Bu dönemde işte o ölümler vesaireden sonra kadın erkek sayısının eşit olacağını ayet-i kerime net bildiriyor. Yani bu surenin meallerine baktığımız özellikle Tekvir suresinin başlangıcı itibariyle hemen hemen diyebilirim hepsi ahiretle alakası yok arkadaşlar. Bu dünyayla ve günümüzle alakalı. Devamında şöyle devam edelim. 8 ve 9 ayet. O diri diri gömülene hangi günahtan öldürüldüğü sorulduğu zaman. Çoğu da mesela diri diri gömülen kızın hangi günahla öldürüldüğü zaman. Hani Resulullah Efendimiz de dönemde Arapların bir cahiliye olayları vardı. Kız çocuklar doğurduklarında yüzleri simsiyah kesilir. Kimse görmeden kendilerine bir utanç kaynağı diye gömer öldürürlerdi. Buna binayenden ayeti oraya çeviriyorlar. Bu birebir o olayı da anlatır ama o olay üzerinden bugün anlatır. Şimdi burada da diri diri gömülenin hangi günahla öldürüldüğü zaman denildiğinde burada da ben onun görselini koyacağım. İsrail'le Filistin topraklarıdır arkadaşlar. Haritada ben size göstereceğim. İsrail'e nasıl dedik? Bir kedi Suriye tarafına bakan sinmiş bir kedi, yani uysal bir kedi. Ama Amerika'nın şeytanın gazıyla aslana dönen bir ülke. Peşine hemen kedinin ön ayaklarının arkasında bir insan sureti var. Burada bir kadın sureti var. Gazze şeridi dediğimiz yerde işte Batı Şeria ama o orada bir Müslüman kadının sureti var. Yani bu kadın, ayetin meali olarak söylüyorum, İsrail diri diri öldürüyor. Bunun hesabının sorulacağını Allah-u Teala ayette bildiriyor. Ne diyor? Hangi günahla sen bunları öldürdüğün sorulduğu zaman, yani Mehdi Aleyhisselam bu İsrail'e zaten girecek, fethedecek. Fethettiği zaman da sen bu Müslümanları neye dayanaraktan burada diri diri hapsettin, öldürdün, gerekçen ne diye hesabını soracak.
Ardından diyor defterler açıldığı zaman işte sorguyla birlikte bu defterler açılacak. Bütün planlar deşifre olacak. Gerek İsrail'in, gerek Amerika'nın, gerek Avrupa'nın, gerek Birleşik Arap Emirlikleri'nin, gerek Mısır'ın, gerek Suudi Arabistan'ın, gerek Rusya'nın, gerek İran, kimi katarsanız katın. Bütün defterler açılacak. Sonra ne diyor? Gökyüzü sıyrıldığı zaman, yani bu olaylardan sıyrıldıktan sonra, yani cehennem kızıştığı zaman, cennet yaklaştığı zaman diyor. Burada da yine cehennemden kasıt yani savaşın olacağını, çok kızışacağını anlamında anlatıyor burada. Cehennem gibi bir olay olacağını ama akabinde de cennetin yaklaştırılacağını biiznillah anlatıyor. Diğer ayetlere girmiyorum. Çünkü diyeceksiniz niye? Yani hem video açısından hem de zaman açısından şey yapıyoruz arkadaş. Parça parça. Demek istediğim günümüzü birebir anlatan Tekvir süresidir biiznillah. İnşallah görselleri gördüğünüzde de daha net anlayıp daha iyi idrak edeceğinizi düşünüyorum ben. Bize de böyle şey nasip oldu Rabbimizden. Bunu da paylaşıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bir de akabinde bu videoda da bir müjde vereyim inşallah. Ay'a Türkiye'nin daha doğrusu Mehdi Aleyhisselam'ın kaç yaşında ve kaç yılında Ay'a çıkılacağını, bak buradayken şimdiyken söylüyorum, kaç yılında çıkılacağını, nerelerde fırlatma rampası yapılacağına dair koordinatlarına kadar vereceğim biiznillah. Çünkü bu kapının sadece dünyada gök kubbeye geçebilecek kapı Türkiye'de. Bunu da şimdi müjdesini verelim. İnşallah o videoda da görüşmek üzere. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bir başka videoda görüşmek üzere.